Evet arkadaşlar, paralel levhalarla ilgili karışık soru çözümlerine devam ediyoruz. Şekildeki iletken levhalar potansiyel farkı V olan bir üretence bağlandığında KLM noktalarında oluşan elektrik alanlar EK, EL, EM oluyor. Buna göre elektrik alan arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar noktalar arasında, paralel levhalar arasındaki noktaların hepsinde elektrik alan çizgileri ne oluyordu arkadaşlar birbirlerine eşit. Çünkü nereden nereye gidiyordu? Artıdan eksiye. O zaman K'nın, L'nin ve M'nin elektrik alanları nedir arkadaşlar birbirlerine? Eşittir. Devam ediyoruz. Şekildeki düşey kesiti verilen iletken paralel levhalara E olan üreteçle yükleniyor. Levhalar arasında KLM noktalarının elektriksel potansiyeli K, L, M şeklindedir diyor. Buna göre KLM arasındaki ilişki nedir diyor. Arkadaşlar ben buraya 4 volt diyelim. Burası 4 voltla başladı. Bir adım gittik 3 volt. Bir adım gittik 2. Bir adım gittik 1. Son duruma geldik. Ne oldu potansiyelimiz? 0. Şimdi bize K'nın, L'nin ve M'nin potansiyellerini soruyor arkadaşlar. En büyük kim çıktı? K. Sonra L. Sonra M geliyor. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Adana. Şekildeki iletken paralel levhalara potansiyel farkları 2V ve V olan üreteçler bağlanıyor. K ve L noktalarında oluşan elektrik alanlarının büyüklüklerini sıralayın diyor. Arkadaşlar EK eşittir 2V bölü 2D'den. Ne geldi sonuç? 1. Burası 2D, burası da 2V, 1. EL eşittir arkadaşlar 1 bölü, buradan burası ne kadar? 4D. Ne geldi arkadaşlar burada? 1 bölü 4. Bunu da getirdim buraya 1 bölü 4'ümü yazdım. Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilip çarpılırsa ne gelir sonucumuz? 4. Buna dikkat edelim. Artı Q yüklü bir cisim sürtünmesiz yalıtkan yatay düzlemde K noktasından serbest bırakılıyor. Bu cismin L ve M noktalarından geçerkenki kinetik enerjileri nedir diyor. Arkadaşlar kinetik enerjiyi biz nereden buluyorduk? İş eşittir Q çarpı V. O da kime eşitti arkadaşlar? Kinetik enerjiye. Şimdi bakıyorum. Birincinin Q'su 1Q. Buradan buraya kadar geldi L'ye. Ne kadar geldi? Q çarpı 60. EK. Peki M noktası diyor. M noktası buradan burası. Arkadaşlar pillerin yönüne bakacağız. Bu eksi, burası da eksi. Eksi eksi zıt bağlı olduğu için 60'tan 20'yi çıkarttım. Kaç voltum kaldı arkadaşlar? 40. Q çarpı 40 eşittir EL. Bunları taraf tarafa bölersem Q'lar gitti, sıfırlar gitti. Sonucumuz ne çıktı? 3 bölü 2.
Bakın burada cevabımız 3 bölü 2 olarak bulduk. Bu kinetik enerjilerinin oranıydı. Bazen de size arkadaşlar hızlarını sorar. Biz kinetik enerjisini biliyorsak hızımızı nasıl yazarız? 1 bölü 2 m VL'nin karesi. Diğerinki de ne? 1 bölü 2 m VM'nin karesi. Biz bunu kaç bulduk? 3. Bunu kaç bulduk? 2. Bunları taraf tarafa bölersem 1 bölü 2'ler gider. M'ler gider. VL bölü VM hızları da ne çıkar arkadaşlar? Kök 3 bölü 2 şeklinde karşımıza gelir. Kareköklerini aldım burada. Bu şekilde hızlarını sorarsa da bu da ek bilgi olsun. Potansiyel farkı V olan bir üretece bağlanan paralel levhalar arasında 5Q elektrik yüklü parçacıklar K noktasındadır. Buna göre bu parçacığın K noktasından L noktasına götürmek için yapılan iş nedir? Arkadaşlar işimiz neydi? Q çarpı V son eksi V ilkti. Burada Q'su ne verilmiş arkadaşlar? 5Q çarpı VL eksi VK diyeceğiz. L'den K'dan L'ye gidiyormuş. Arkadaşlar ben şimdi şuraya mesela 5E deseydim. Burada 5, burada 4, burada 3, burada 2, burada 1. En son durumda ne oluyordu? 0. Her bir bölmede birer birer kaybediyor. Ama adam buraya 5 dememiş. Ne demiş? V demiş. O zaman her bir bölmede arkadaşlar ne kadar kaybedecek? V bölü 5. İşte 4V bölü 5 kaldı. Sonra ne oldu? 3V bölü 5, 2V bölü 5, 1V bölü 5. En son durumda ne oldu arkadaşlar? V. 0 ile V arasında bu şekilde azaldı. L'nin durumuna baktığım zaman ne geldi arkadaşlar? 4V bölü 5. K'nın durumuna baktığım zaman K da burada. V bölü 5 çarpı 5Q eşittir işimiz. Buradan iş eşittir 5Q çarpı 3V bölü 5. Şu 5'ler birbirlerini götürürse işimiz ne çıkar arkadaşlar? 3 tane QV. Bunu da bu şekilde bulduk. Artı Q yüklü bir parçacık sürtünmesiz ve yalıtkan yatay düzlemde K noktasından serbest bırakılınca L, M noktalarından geçerken kinetik enerjileri EL ve EM oluyor diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Burası 120 volt, burası 3D. 120 3D'yi görüyormuş. Bir tane D, bir tane D'de ne görür arkadaşlar? 40. Buradan buraya gitti. 1D gitti. 40 volt kadar gitti. Kaybetti. Neye dönüştü bu işe? O zaman ben EL'deki işi bulabilirim. Q çarpı kaç arkadaşlar? 40. Peki M'ye geldim. Şimdi M'ye geldiğim zaman iyi takip edelim. M'deki olay şu. Şimdi bak buradan buraya kadar geldim. Ne kadar işim var? 120 çarpı Q.
Buradan buraya geldiğimde de arkadaşlar şurada bir kaybım olacak. Şimdi 60 kaç bölmeyi kapsıyor? 3. 60 da 3D ise 1D'de ne kadar gider? 20. Burada 2D gitmiş. Ne kadar kaybetmiş? 40 volt. Şimdi 120 voltluk işim vardı. Bu pil eksi artı bağlanmış. Eksi artı piller zıt bağlanmış. Zıt bağlandıysa arkadaşlar burası 120 idi. 40'ını kaybetti. Buraya kaç volt kaldı arkadaşlar? 80 QV. 80 çarpı Q. Bunlar da taraf tarafa oranlarsam sıfırlar gitti. Q'lar gitti. 4 ile 8'i sadeleştirdiğim zaman ne gelir arkadaşlar? 1 bölü 2. Şimdi de tersini soruyor. Birbirine paralel X, Y, Z ince iletken levhaları elektromotor kuvvetleri E1, E2 olan üreteçlere şekildeki gibi bağlanıyor. Bir elektronun sürtünmesi ve yalıtkan yatay düzlemde K noktasından şekildeki gibi V büyüklüğünde hızla fırlatılınca Y, Z levhalarının deliklerinden 3V ve 2V hızlarla geçiyor diyor. Bak 3V idi 2V'ye düşmüş. Niye? Pil burada ters bağlanmış. Artısı artısına gelmiş. Ondan dolayı. Şimdi biz arkadaşlar ne demiştik? İşi biliyorsak enerjiyi biliyorduk. Peki iş neydi? Q çarpı V1. Enerji neydi? 1 bölü 2 M V kare. Şimdi bak şurada ben V'nin karesini alırsam enerjim burada ne çıkar? E. Burada V'nin karesini alırsam 9E. Burada V'nin karesini alırsam ne çıkar? 4E. Bakın E'den ne kadar yükselmiş şu levha arasında? 9E'ye. Ne kadarlık bir değişim var? 8E. Yani Q çarpı V1 neye eşitmiş? 8E'ye. Şuraya yazdım. 8E diye. Daha sonra arkadaşlar ikinci duruma geldim. İkinci levhaya geldiğim zaman enerjim 9 iken kaça düşmüş? 4'e. Ne kadar kaybetmişsin? 5. Q çarpı V2'de de ne kadarlık bir kayıp var? 5. Burası da 5'miş. Bunları taraf tarafa oranlarsam şunlar birbirlerini götürdü. E'ler birbirlerini götürdü. Sonucumuz ne çıktı arkadaşlar? 8 bölü 5. Bolu olarak buluyoruz. Şekildeki düzenekte K ve L noktaları arasındaki potansiyel fark VKL'dir. Buna göre VKL nedir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi burası 80. Kaç bölme var burada? 4 bölme var. 4 bölmeyi 80'e 4D'ye bölersem her bölmede ne gidecek arkadaşlar? 20. Şimdi buradan buraya 20'yi kaybetti 60. 20 daha kaybetti 40. 20 daha kaybetti 20. 20 daha kaybetti. Ne kaldı arkadaşlar? 0. Şimdi bize KL diyor. VKL dediğimiz VL eksi VK. L'miz kaç arkadaşlar? 20. K'mız kaç? 40. 20'den 40'ı çıkarttık mı ne kalır arkadaşlar? Eksi 20. Buna dikkat edelim.
O noktasından serbest bırakılan artı Q yüklü bir cisim K noktasından EK, L noktasından da EL kinetik enerjisiyle geçiyor. Buna göre EK bölü EL nedir? Arkadaşlar bunu da direkt işten yapabilirsiniz. Nasıl işten? İş eşittir neydi? F çarpı X. Biz burada işi gördüğümüz yere F çarpı X yazdık. Q gördüğümüz yere de E çarpı X diye yazabiliriz. Bunların elektrik alanları aynı. Q'ları ayrı. Direkt nelerine bakacağız o zaman? X'lerine. EK ne çıktı arkadaşlar? 1x. EL ne geldi arkadaşlar? 3x. Oranladığım zaman ne gelir oranım? 3. 1 bölü 3 şeklinde buluruz. Dikkat edelim. Yer çekimi ve sürtünmelerin önemsiz olduğu şekildeki paralel levha sisteminde K levhasından serbest bırakılan eksi Q yüklü parçacık M levhasına en fazla 10 cm. Yani şuraya 10 cm kadar yaklaşıp kalıyormuş arkadaşlar şurada. Geriye kaç santimetre kaldı? 30 santimetre. Şimdi buna göre diyor V potansiyeli nedir diyor. Şuradaki V üstünü soruyor bize. Arkadaşlar bakın şuradan şuraya ben işime bakayım. İşime baktığım zaman normalde Q çarpı 120'lik bir işim var elimde. Bu benim neremde kullanmış arkadaşlar? Q çarpı 120'lik iş. Şurada 3V'lik bir kısımda kullanılmış. Yani şuraya ben 3V üssü, şuraya da 1V üssü dersem toplam burası ne çıkar? 4V üssü. 3 tane V üstünde bu kullanılmış. Bir tane V üstümüz ne çıkar o zaman arkadaşlar? 40. Bize şimdi şuradaki üretici soruyor. Kaç V üstüydü bu? 4 tane V üstüydü. 4 tanesi kaç çıkar arkadaşlar? 160 volt çıkar. Sağlamasını yapıyorum. Hani anlamanız için. Sağlamasını da şu şekilde. Şimdi benim elimde şurada 120 vardı. Buralara ben 40, şuraya da bak 120 dedim. 3 parça olduğu için. 30 santimetre verilmiş. Bu 120 geldi. Buradan bu 127. Burada kaldı. M'ye ne yapamadım?